Top, pasını da veriyor. Mansur orada. Melo'nun müdahalesi var. Hata destek veren Ercan. Ercan kaleye vurdu ve gol! Sinan orta beklemişti. Ercan doğrudan kaleye gönderdi topu. Ve henüz 3. dakikada Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor Spor 1-0 öne geçti. Galatasaray karşısında. Sinan'ın golde Hatası var çünkü pozisyonu yanlış aldı. Erken karar verdi. İşte golü bir kez daha izliyoruz. Melo'nun müdahalesi. Topu fazla uzaklaştıramadı. Ercan doğrudan kaleye gönderdi. Sinan Bolat sanıyorum orta beklemişti. Sol tarafa doğru gidince sağ direkt dibini kapatmakta gecikti. Ve bu Diyarbakır Büyükşehir Belediyesporu 1-0 öne geçirdi. Erken bir gol Türk Telekom Arenada Galatasaray.